Süleyman Demirel Üniversitesi Sivil Havacılık Yüksekokulu Havacılık Yönetimi Bölümü öğrencileri Topluma Hizmet Uygulamaları dersi kapsamında düzenledikleri 5 projeden ilki olan Renkli Rüyalar Barınağı adlı kulübe boyama etkinliğini gerçekleştirdi.
Sivil Havacılık Yüksekokulu Havacılık Yönetimi Bölümü öğrencileri Renkli Rüyalar Barınağı adlı etkinliklerini şu anda gerçekleştiriyorlar. AkademiX TV ailesi olarak bir fırça da elimize biz alıyoruz.
Doktor öğretim üyesi İnci Polat Sesli Okuyucu, Doktor öğretim üyesi Osman Seracettin Sesli Okuyucu ve projeye katılım sağlayan öğrenciler mikrofonlarımıza konuştu.
Topluma hizmet uygulamaları dersi kapsamında 15 öğrencimizle 5 proje gerçekleştiriyoruz. Renkli Rüyalar Barınağı da ilk projemizdi. Bugün öğrencilerimiz hibe edilen kulübeleri hibe edilen boyalarla burada boyadılar. Kampüsümüzün belli noktalarına yerleştirilecek.
Bugün burada aslında bir dersimizin ilk uygulamasını yapıyoruz ve aslında bölümümüzün görüntüsü bu. Biz genel anlamda öğrencilerimizi topluma yararlı bireyler olması için yetiştiriyoruz. Ve bunun için de hocalarıma ve öğrencilerimize teşekkür ediyorum. Umarım devamı gelir ve hani bu çabalar karşılığını bulacağını düşünüyorum. Üniversitemizin desteği için de teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Burada da topluma hizmet uygulamaları dersimiz kapsamında bir etkinlik düzenledik. Her gün böyle farklı etkinlikler yapacağız. İlk etkinlik de bizim de. Sokak hayvanlarına kulübe boyama etkinliği düzenledik. Boyalarımızı, kulübelerimizi topladıktan sonra burada hep beraber sınıftaki arkadaşlarımızla boyama etkinliğimizi gerçekleştirdik.
İlk projemizde Renkli Dünyalar Barınağı adı altında projemizi tamamladık. Çok mutluyuz. Yüzümüzden de anlaşıldığı gibi bayağı çalıştık.
Bu kışın tüm hayvanların sıcak yuva bulduğu bir kış olmasını diliyoruz.